Bu gözüken yerlere, bilinen yerlere koymuyor.
Bakışıyorum. Ananı satayım, arkamdaymış. Ay çok korktum.
Hakan abiye gidecek.
Aa, ben gittim galiba. Çok hızlı gittim. Çok hızlı gittim.
Ee, abi ş- ş- palet palet palet.
Palete fake atayım dedim de.
Sen abi Aldı aldı aldı.
Aa, niye?
Ah be.
<laughs> Tamam kur.
Gel abi.
<laughs> Pardon abi.
Tamam, buralarda trap yok.
Bir ananı kafa attım.
<laughs> Ee, ikinci tepe var ya evin arkasındaki, oradayım.
Allah geliyor.
Ya
Abi şöyle
Aa, respect
e,
dümdüz otun üstünde
attı.
adrenalin çok etti abi.
Respect attı.
koştururken gelmesin inşallah.
Ananı.
İyisin abi. Düşürün. Oy, bir de kullanmadın üstüne. Çok iyisin. Şu an film izler gibi izliyorum.
Bizim diğer adam da yazık yazık garibim var ya, çöke çöke geliyor bana.
Trap koydu. Bana geliyor. <clears throat>
Bu arada palette respect atıyor bu adam.
Hmm.
Yani vurmuyor, şey yapmıyor.
Adre.
O janlar komple bitmiş. Hiç haberim yok.
Evet evet.
Ee, yapılan jenin oradaki kapıya gidiyor. Diye ters kapıya gidiyorum bıraktım.
Noed'e dikkat edin, haberiniz olsun. Bu Noed olabilir. Ananı beni gördü.
Evet.
Aha.
Nerede bu?
Kapıya kapıya gidiyorum. doksan dokuz diyeceğim.
Terörü yakın nerede göremiyorum.
Kim arıyor? Uçmayı planladım ama ya
O Noed.
Aa, belliydi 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 belliydi.
bey, var ya gerçekten tüylerim diken diken oluyor var ya oyun sonu.
Adam dümdüz geldi anasını satayım. Hemen bir
Ben
Tu
e, totem bulacağım.
ben Noed'i arıyorum.
Abi burada da çok riskli biliyor musunuz bu?
Aa, buldum buldum buldum.
Buldun mu? Tamam.
Tamam abi.
Sana iyileştireyim seni, adama gidelim biz.
Şekte. Şekte totem.
Elif bana geliyor.
Sana mı geliyor?
Eminim. Aha tamam.
Evet, kurmuş.
Buraya geliyor, buraya geliyor.
Dur. Medkit değilim seni.
Ya bir bok
Abi geliyor.
Aa, tamam saldım.
etmedikleri adre kalmıştı zaten.
Elif çıkarsınız değil mi?
Git git git.
Ee, çıkabilirim gibi. Bakayım. Diğer kapı nerede?
Tamam. Çıkarsınız çıkarsınız. <clears throat>
Bitirelim. Ben de terastayım. Hemen bitirelim bir tanesini. Meg'in yaptığına ben giderim bir şekilde. Sorun değil.
Umarım tutturabilirim o şeyi ya.
Ben tutturdum bir tanesini.
Tutturamadım.
Evet.
Hayat bitti.
Oo.
Hayır gelme ya. Çete mi?
Nereden geliyor? Aynen. Aa, geliyor, bize gelecek şimdi.
Oo.
Kaç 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 kaç.
Ben hızım. Geliyorum geliyorum terasa.
Aa, bırak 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 onu.
Tamam, bir tanesini yaptım.
Ha,
Bir tanesini yaptım.
geldi.
Geriye kaldı on sekiz.
Geldi. <laughs>
Beni kovalıyor bu.
Kendime müdahale etmem lazım.
Ben sana bir şey yapmadım ki. Niye beni kovalıyorsun?
Ee, Meg'in olduğu jeni görebiliyorum aslında şu anda.
Direnç bu katilde iyi ya.
Evet.
Ya nasıl vuruyorsun ya?
Meg'e gidiyorum. Meg kendini, kendini mi iyileştiriyorsun gerçekten çetede? Meg gerçekten kendini iyileştiriyor şu anda.
Elif terasın alt katı gibi uzun lobi var ya, uzun lobide bir tane şey var. Jen var, oradayım.
Tamam.
Leon'dayım.
Tamam Hak Hakan abi kovalıyor. Meg kendini iyileştiriyor arkadaşlar. Ee bak şimdi tekrar bir tane hit yiyeceksin. Ee ne oldu? Sana o yüzde kaç? Hakan abi oyalıyor.
Vuruşu ıskaladı.
Yüzde elliye gelmek üzere. Yüzde elli.
Ben de.
Tamam.
Jenim kilitliyor.
Ben iyileşebilir. Gelebilir misin?
Biraz Leon'da.
Balkon.
Leon'da beni kovalıyordu, o yüzden gelemedim.
Aa buraya geliyor, bana geliyor.
Beni bıraktı. Sena seninki seninkine geliyorum.
Tamam.
Bana geliyor, beni kovalıyor.
Uzun uzun lobideyim.
Tamam geliyorum.
Ananı.
Hakan abi de.
Hayır vurma.
Tamam Hakan abi çok iyisin. Geliyorum sana.
İptal ettim en azından. Beni bitiriyor.
Sen yapmazsınız.
Öbür üçüncü yani ikinci Jen'i de sen bitirdin mi?
Ben
Hı hı bitirdim.
Tamam o zaman Meg, Meg'in bir hakkını kullandım.
Ya
Meg diğer iki Jen'i bitirmen lazım.
sen de.
Senden alayım mı?
e, bana vuramıyor. Tamam Meg'e şey yaptım, baitledim.
Neredesin?
E, Leon'dayım.
Leon'a geliyorum.
Ya gıcık gıcıklığın tutacağı zaman değil şu an ya. E
Git sen git git sen.
gittim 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 gittim.
Ben lobinin üst katındayım.
Sen git izini kaybet, ben buradayım.
Tamamdır. O bunu yapmam lazım ama. Tamam Hakan abi de.
Nereden geliyorsun lan? Göremedim. Hayır. Göremedim adamın nereden geldiğini. Sen git. Seni kovalamaz.
Sorun yok. Beni düşürsün. Beni o bir düşürsün de bir rahatlasın beni. Beni bir düşürsün. İyiyim, bir tane görev var da onu yapmaya çalışıyoruz. O görevde şey karanlık iç, içgüdü kullanarak dört tane jen yapmam lazım bir maçta.
Gerilemiş ya.
Yeteneğimi de açmıyor ha. Bilerek yaralıyız diye.
Geliyor. Normal geliyor.
Ya öf. Ya bir bırak da oynayak ya. Bana geliyor. E, e tostum. E. Ay çok heyecanlı.
Sana geliyor. Sana. Kaç kaç kaç.
<laughs>
Gidiyorum o jene.
Ben de geliyorum.
O ne?
Uzak uzak
Tamam.
Atladım.
tutabildiğiniz kadar. Tamam tamam vakit vakit kazandık.
Aa ben seni illeyebilirim aslında.
Abi bence şu jeni hemen hızlıca bitirelim.
Şey var ya.
Ne var? Şırınga mı?
Ee, yok.
Yani düşsem de şu jeni bitirmem lazım şu anda.
Neydi bu ha? Perk'ün ismi? Perk var.
Yetişmez.
Ya. Hadi diğer tarafa.
Perk'ün ismini boş ver de.
Jendeyim. Aa, ne capledi bu jeni ya.
Ben de.
Ben
Tamam ben jendeyim.
Abi ben öldüm.
Ment'teyim ya.
Abi
Kaç kaç ben öleyim. Kaç sen hiç durma kaç.
Diyorum neden Meg'e kızıyorlar, jen yapıyorlar da. Evet yapmaması lazım. Benim yapmam lazım da.
düz.
Abi iyileşebilirsiniz belki. Ben sana iyi savaştın.
Bence çetede iyileşmek çok da şey değil. Gerçi o da bunun farkında da bilerek açmıyor.
Şu an evet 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 bilerek açmıyor iyileşmediğimiz için. O bilerek yapıyor şu an.
Bile açsa zaten kendi kaybedecek.
O yüzden şu saatten sonra iyileşmek mantıklı gibi.
Ya beni hillesene.
Ah be.
Ya doksan dokuzda bıraktı beni ya.
Hadi ya.
Meg Thomas aptalsın sen ya.
Ama size iyi bir haberim var. Biz görevi yaptık. Demek ki yapılabiliyormuş.
Aa. Görev yapılıyor da.
Allah'ım bu günü de mi görecektim?
Ya orada hilleseydi kaçmıştım ya.
Açıl. Açıl, açıl.
Oha bu kapıdan git bence.
Evet evet.
Gelir mi diyorsun?
Buna baktıysa öbür kapıya git.
Geliyor mu?
Öbür kapı nerede?
Bir şey değil mi? Görevi yapmak eğlenceliymiş ya. Ayrı bir hırs ve şu an stres.
<laughs>
Ona oğlum. Şey cellat.
Hangi parti?
Abi
Oha!
Adamın arkasındayım ama.
neredesin peki? <laughs>
Beni görmedi Allah'tan.
Aa, düşünsene böyle katile bakışarak bulamayız.
Sen arkandayım.
Adamla çift şey duo yapıyor sanki ama. <laughs>
<laughs> Ne yapmaya çalışıyor? Nerede? Ya üç tane
Var. Oha çektim. Alo.
Aha. Asamayacak ki.
Geldim. Geldim. Geldim.
Biri beni iyileştirse.
Hayır, son bir
Ah
Aa.
çentik ya.
be. Sağındayım şeyin.
Tamam.
Şeke doğru koşuyorum ama bana geliyor.
Camp at, tunnel yapıyor tunnel.
Tamam tamam ben... Evet, Sena istiyor şu an. Sena geliyoruz oraya.
Ya beni şek... Niye ben buraya gittim?
<clears throat> Beni iyileştiriyor. Sena iyi misin şu an?
Şu an hiç iyi yerde değilim. Ben de. Beni istiyor.
Şeye gönderebilir Sena'yı.
Yok abi, bilerek almayacak şu an.
Yok, şeye gönderebilir seni.
Ee, şu an satmayalım da bir yandan.
Gönderebilirdi. Bilerek şö- böyle bir şey yapmayı tercih ediyor sana.
Sena sürün.
Şey, e,
Sürün sürün.
Elif.
Hı hı.
Jeni bitirdiğim yere gelebilir misin? Ben hillene, hillenebilirim.
Gelebilirim. Tamam bence şu... Abi koş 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 koş.
İstese şeye gönderebilir ya.
Önce iyileşin.
Sır... Mabede midir?
Aha.
Nereye gönderiyordu?
Evet evet.
Kefarete.
Tamam.
Bana yine gelecek ama.
Sen Sena'yı al, ben bloklayayım. Nasıl fikir?
Tamam.
Seni sen var ya ipsin.
Hadi be.
Sen tam bir ipsin ya.
Şerefsiz son anda yaptı. Ben dedim bunu bekletiyor ipne. Kefarete bilerek göndermiyormuş.
Geldim. Sena'ya gidiyorum. Sena ben seni bir iyileştireyim.
Yani adam.
Size geliyor. Direkt size geliyor.
Nereden görüyor bu kefareti ya?
Elif bodoslamam var.
Gelmiyor, gelmiyor.
Şuraya gireceğim.
Bana geliyor.
Gel gel Sena gir.
Aa Elif.
Bende, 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 bende.
Hayır, ani deparımın.
Gel gel Sena.
Bende değil. Beni saldı.
Hakan abi de.
Saldı, saldı, saldı.
Sena gir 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 gir.
Elif bodoslamam yok şu an.
Geliyorum. Nasıl yok? Harcamadın ki. Sena harcamadın ki bodoslamayı.
Yok ya. Kanka ani deparım varmış anasını satayım.
Ya ah be. Öbürü nerede? Lara Croft.
Bakayım. Göremiyorum.
O jen yapıyor.
Kanka.
Ee, o aynen aynen.
O da gen yapıyor. Evet abi bence bak gen yapın.
Farklı farklı jenler.
Öyle gelirsiniz. Aa şu an doluyorum. Ben kurtulacağım. Bu, ço- bu, bu çocuk bilmiyor. yüzde ellisi doldu şu an.
Camp atmayı öğrenmiş.
Evet evet. Genlere gidiyor sanki.
Bana geliyor, bana geliyor. Gelmiyor.
Lara niye bıraktı ya?
Geliyor mu, gelmiyor mu?
Lara, Lara da, Lara da, Lara da abi.
Evet evet arada.
Kefarete gönderdi ya. Seni almam lazım.
Evet. Reader sen hangi hesaptaydın?
Her yere diken koymuşum.
Şuna bulaşmadan girmeyeyim de.
Abi çömelerek aynen.
Gireyim de. Ananı siz.
Gelmiş. Ne?
Aa ciddi misin?
Sessiz geldi ya. Sesini duymadım.
Oha. Ben kurtulacağım bu arada abi. Kurtulsam e, yok yok deneme deneme deneme. Seni kurtarsam acaba kurtarabilir miyim?
Ben de doluyorum. Bekle biraz katil. Bekle bekle.
Ha, Elif kurtuluyorsun.
Salma sakın Elif.
Tamam.
Ya bilerek gidiyor.
Ben bunu burada oyalayacağım.
Ben kurtulamıyorum.
Elif burada dolanacak.
Evet evet.
Ya bu sessiz ya.
Ben dolmuyorum yalnız, dolmuyor. Gitti bu.
Hala nasıl dolmuyor? Üstteyiz.
A- Az az doluyor. Az az doluyor abi. Bak aşağıda.
Ha, şu an dolmaya başladı. Hadi az kal.
Biraz daha, biraz daha. Abi geçeceğim. Geçeceğim. Hmm,
Ama pencerenin dışarısındayım. Pencerenin dışarısındayım. Gözünü seveyim. Gözünü seveyim ya. Aynen siktir git ya. Penceresinin dışarısındayım. Of.
gerçekten.
Çok can sıkıcı ya. Aa sen kurtulamadın mı abi?
Mm-mm.
Dolmadı.